Efendim merhabalar. Bugün de her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünya gündeminden önemli haber başlıklarını ve verileri sizler için değerlendireceğim ve tabii ki bunların hem piyasalara hem de ekonomiye yansımalarını konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu arada sevgili büyüğümüz, değerli abimiz böyle deyince kızıyor. Yaşlı olduğunu hissediyor sanıyorum. Yok ben yaşlısın demedim abi. Yaşlı olduğunu düşünüyorsun, hissediyorsun dedim. Eyvah böyle kaldı. Bak görüyorsunuz değil mi? Ha, geldin mi abi tekrar? Ha, geldin mi?
Kıymetlimiz diyeceksin. Kıymetlimiz.
Kıymetlimiz, değerli kıymetlimiz Memduh Bayrak.
Hayır, Z'len. Oğlum öyle lan. Z'len değil. Kıymetlimiz. Ben var ya, şeyde var ya Yüzüklerin Efendisi'ndeki o tip ya.
Kıymetli, kıymet Yüzüklerin Efendisi'ndeki. Ha yok abi olur mu öyle şey ya saçmalama. Ben seni oradaki Gandalf olarak görüyorum.
<laughs> Kıymetlimiz.
Yani bilgi olarak, yani yaş olarak değil yanlış anlama.
<laughs>
Bilgi adam Gandalf. Öyle görüyorum. <laughs> Nasılsın abi, iyi misin? Hoş geldin.
Çok iyiyim ya. Vallahi çok iyiyim ya. Hiçbir şey umurumda değil.
Nasıl öyle abi ya?
Bazen geriliyorum.
Nasıl? Ha, bazen geriliyorsun farkındayım, sinirleniyorsun.
Bazen geriliyorum. Evet. El Kondor'la göz göze gelemiyorum.
Peki şu an
El Kondor Nebati ile göz göze gelemeyince neşem kaçıyor.
gözlerime bak. İçim kıpır kıpır. <laughs> Peki abi son gelişme seninle paylaşayım bunu. Bir, akaryakıt fiyatlarında zam üzerine zam gelmeye devam ediyor biliyorsun.
He.
İki, elektrik fiyatlarında ortalık karıştı. Üç, Kemal Kılıçdaroğlu açıklama yaptı. Ben de elektrik faturalarımı ödemeyeceğim bundan sonra. Bakalım ödemezse elektriği kesilecek mi kesilmeyecek mi onu hep birlikte göreceğiz. Bugün biliyorsun Amerika'da da enflasyon rakamları açıklanacak. Son 40 yılın en yüksek enflasyon rakamları bekleniyor bu arada. %7.3, onu da anlatalım. Onu da konuşalım mutlaka. Keynes demiş ki Sayın Mahfi Eğilmez'in yazısını okudum. 4 Ağustos 1958 Adnan Menderes moratorium durumunu kaleme almış. Yani o dönemde bir moratorium ilan ediliyor. Bunu kaleme almış. Yakın zamanda bu bir sinyal midir? Güncel düzen devam ederse hızlanarak bu duruma gitme konusunda ne düşünüyorsunuz? Yani Türkiye'de bir moratorium olur mu olmaz mı? İşin özeti bu abi.
Adnan Menderes moratoriuma gittiğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ana borcu, borcunun %80'in 85'e yakın hatta sadece Amerika Birleşik Devletleri'neydi. O günkü gayri safi milli gelire göre de oranı aslında çok yüksek değildi. O 1958-1957 devalüasyonundan sonra gelen moratoriumdur sevgili Selçukcuğum.
Hı hı.
O John Maynard Keynes, çok sevdiğim bir isimdir Maynard Keynes. O dönemin hükümeti, Adnan Menderes hükümeti Maliye Bakanı Hasan Polatkan, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu, Amerika Birleşik Devletleri ile oturup bu moratoriumun şartlarını konuştular. Amerika'da yardımcı oldu. 1973'e kadar borç ertelemesi yaptık. Şu andaki durum o andaki durumdan herhalde 50 kat, 100 kat falan çok daha kötü. Neden çok daha kötü? Bir, acayip borcumuz var. Acaba moratorium kabul edilebilir mi bilmiyorum. Devletler iflas etmez.
Hı.
Doğru ama açık denizlerdeki bütün nakliye gemilerimize,
Evet.
sınırımızın dışındaki bütün tırlarımıza haciz konabilir, el konabilir.
Hı hı.
Bütün banka hesaplarımıza. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Allah tarafından rezervi yok şu anda.
Eyvah.
<laughs> Amerika'da ya da işte Avrupa'da olan rezervlere el konulabilir. Bize moratorium imkanı vermeyebilirler. Moratorium bir tüccarın iflas etmeden önceki en son şansıdır. Nedir? Konkordatodur. Devletler iflas edemeyeceği için moratorium da aslında bir son şanstır. Ama ben o şansı bize vereceklerini ben zannetmiyorum. Ha şu olur.
Abi korkunç bir şeyden bahsediyorsun.
Pardon.
Memduh abi korkunç bir şeyden bahsediyorsun. Bak ikinci bir hikayeden bahsediyorsun.
Ben gerçeklerden bahsediyorum. Bu bir realite. Bak dün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhuriyet tarihindeki en aciz Maliye Bakanı'nın konuşmalarına tanık olduk. Hiç de gözlerinde pırıltı falan yoktu. İyi şeyler olacağını umuyorum. Bize çok yakınlık gösterdiler. Bunu kim söyler biliyor musun? İflas ya da konkordato halindeki bir tüccar, bir sanayici söyler. Ya gittim işte hakim çok iyi davrandı bana. Çok büyük ihtimalle konkordato talebimi kabul edecek. Yahut da kimileri biliyorsun iflas talebini kendi eder. Kendi iflas talebinde bulunur ki bütün alacaklılar mevcut servetinden ya da mal varlığından alacakları oranında istifa etsinler diye. İflas hacizleri bile ortadan kaldırır. Moratorium da öyledir.
Doğru abi. Doğru.
Bunları da bilmeyenler varsa
Bir şey daha yorumla Memduh abi, çok önemli olduğu için araya girdim, özür diliyorum.
estağfurullah.
Bir Hazine ve Maliye Bakanı çıkıyor diyor ki biz diyor dövizin yükselmesine izin vermeyeceğiz. Ne zaman biz sabit kura geçtik abi?
<laughs> Çok güldüm onu dinlerken.
Ha?
Acayip güldüm ya. Acayip güldüm.
Ya biz geçtik sabit kura?
Sevgilim. <laughs> Sevgilim dedi ki ya seni ben bile bu kadar güldüremiyorum hayret ya ne bu? E dedim Nebati kadar komik değilsin. Nebati kadar komik ol sana da o kadar güleyim. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ama Selçuk bak şimdi. Bu dede söylediğinde kızıyorlar ya. Ya ben kur korumalı mevduata geçildiği gün dedim ki Merkez Bankası hani her gün kur açıklayacaktı ya. Hadi gözünüz aydın.
Hadi gözünüz aydın. Ya bu Merkez Bankası kur açıklıyor. Diyelim ki 1 Ocak sabahı açıkladı kur dedi 1 dolar 10 lira 20 kuruş mesela.
Hı hı.
Abi vade hitamında geliyor ya kur korumalı garantiler. Vade hitamında dedi ki kur 10 lira 25 kuruş. Hadi buyurunuz buradan yapın. Yasal mı? Yasal. Ama ayıp.
Peki bir şey soracağım. Hadi seni inandırdı, beni inandırdı buna. Tamam mı? Yani ülkede döviz yükselecek, yükselmeyecek, dolar, euro, şu olacak, bu olacak. Seni inandırdı, beni inandırdı. Ya karşındakilere <laughs> adam milyar dolarları yönetiyor. Trilyon dolarları yöneten ETF'ler, fonlar, büyük bankalar. Değil mi abi? Ve bu adam
Ya adam onları inandırmaya uğraşmıyor ki. Adam şunu söylüyor ya et fiyatından itiraz ediyorsunuz diyor 100 lira.
abi bak,
Biz et fiyatıyla ilgilenmiyoruz. Biz ot fiyatıyla ilgileniyoruz. Bizim diyor ot fiyatından bize şikayet gelmedi. Otun kilosu 20 lira diyor. Ot yiyenler şikayetçi değil. Ya adama niye kızıyoruz biz? O ot yiyenlere <laughs> hitap ediyor sana bana. Sen et yiyorsun. Etobursun sen.
abi gerçekten anlaşılır gibi değil ya. Vallahi ben artık gerçekten anlayamıyorum abi ya.
Ay canım.
Ya biz bir şey bilmiyoruz.
Bilmiyorsun. Sen Oytun gibisin. Sen veteriner torunusun. Ben pazarcı torunuyum.
Aman aman Oytun. Aman kime benzetiyorsun beni ya?
<laughs>
Gözünü seveyim ya. Bak yaşlı derim ha. Yaşlı.
Kızmam. Hiç kızmam.
Abi bir şey soracağım. Peki buradan bir hikaye çıkar mı bize?
Çok keyifliyim.
Onu sorayım sana. Yani
Çıktı.
biz işte İngiltere'den, Fransa'dan, Almanya'dan ya da Amerika'dan, yani gelişmiş ülkelerden beklediğimiz parayı bulur muyuz? Alabilir miyiz? Çünkü Sayın Nebati diyor ki bizim ödemeler dengesi problemimiz yok diyor. Ödemeler dengesi problemi yok derken net hata noksan 4,5 milyar. Ödemeler dengesi problemi yok derken cari denge darmadağın olmuş. Ödemeler dengesi problemi yok derken dış ticaret açığımız almış başına gitmiş. Bizim diyor bütçe problemimiz yok diyor Sayın Nebati. Aynı gün hazine açığı açıklanıyor abi. Geçen yıl 21, bu yıl 38'e dayanmış durumda. Neredeyse ikiye katlanmış. Tamam mı? Diyor ki biz dövizi sabit tutacağız kardeşim diyor. O arada Merkez Bankası rezervleri açıklanıyor. Eksi 54 milyar dolar. Ya bu adamların hiç mi okuma yazması yok? Geri zekalı mı buradaki şeyler? Yatırımcılar Türkiye'ye para verecekler.
Ya ben bir defa <laughs> ya çok keyifliyim.
Değil mi abi?
Çünkü Nebati <laughs> şimdi bak dur.
Ben ne soru?
Dur abi. Ben olsam bizim gazetecilerin yerine Nebati ile toplantı yapan yatırımcıların gerçek kimliklerini araştırırım. Film şirketlerinin, televizyoncuların kast bölümleri vardır. Değil mi?
Evet.
Kast departmanları vardır. Bunlar bu reality show'lara dışarıdan şirketlerden para verip figüranlar getirirler.
Doğru.
Onlar sanki sahici, seyirciymiş gibi davranırlar. Ama acaba diyorum, acaba Nebati gibi <laughs> İngiltere'de <laughs> İngiltere sinemasından bazı adamlar kiralandı, getirildi, iş adamı diye kakalandım Nebati'ye. <laughs> Ya 100 kişi vardı diyor, 100 şirket vardı diyor. Ben gördüğüm orada pek de öyle yatırımcıya falan <laughs> benzemeyen 15-20 kişi vardı. Ya bizimle vallahi kafa buluyorlar ya. Bak yemin ediyorum kafa buluyorlar. Allah Allah. <laughs> Yani bence bir baksınlar. Bak bir baksınlar. Büyük ihtimalle oraya Nebati'nin yatırımcı diye getirilenler kas şirketlerinin gönderdiği oyuncular olabilir, figüranlar.
Peki bir soru daha sana abi. Amerika'daki enflasyon %7,3 olursa bize etkisi ne olur? Dolar düşmeye devam eder mi? <laughs> Yani bugün 13 olan dolar 18'e doğru düşebilir mi abi?
<laughs> Ama bak
13'ten 18'e düşer mi dolar?
ya tabii burası Türkiye. Şimdi işsiz sayısı arttığı halde işsizlik oranı düşüyor ise bu da olabilir. Ancak şunu da sakın aklımızdan lütfen çıkarmayalım. Önümüzde bir Mart ayı daha var. Ben bu Amerikalılardan hep buna seninle kaç oldu konuşuyoruz söylüyorum. Bu Amerikalıların en çok korktuğu şey stagflasyondur. Dünyada hiçbir ülke politikacıları Amerikalıların, cumhuriyetçi ve demokratların aynı anda stagflasyondan korktukları kadar korkmazlar. Reagan da iyi hatırlasınlar, dönüp bakalım geriye, stagflasyon ortamından çıkarmak için Amerika Birleşik Devletleri'nde acayip para arzı yaratmıştı. Benim 2008 krizinden çıkmak için de yine hatırlayın acayip para bastılar. Para yarattılar. Para basmadılar da işte piyasaya girip tahvilleri satın aldılar. Hazine tahvillerini ya da büyük şirketlerin bankalardaki hisse senetlerini satın, şeylerini, borç senetlerini satın aldılar. Aslında Amerika bence bu Ocak ayı enflasyonuna bakarak değil, Şubat ayı enflasyonuna bakarak karar verebilir. Çok dikkatli olmak lazım. Bak, çok dikkatli olmak lazım diyorum sadece. Eğer enflasyonda 1 puan değil, 0,01 baz puan bile düşüş görürlerse Faiz artırımından bile vazgeçebilirler. Benim en çok dikkat çektiğim konu işte bu. 2008 ile 2017 arasında Amerika Birleşik Devletleri'nin piyasadaki para miktarı 9, bunu geçen gün sen kendin de söyledin, 9 trilyon dolara çıktı Selçuk. Şimdi 2,5 trilyon dolar bilançoyu, bu piyasadaki parayı geri çekecekler bu sefer. Yani piyasaya hiç para vermeyecekler, piyasadan alımı durduracaklar, piyasadan para çekecekler. Bu çok önemli. Eğer bunu yaparlarsa Türk lirasının geleceği perişanlıktır. Burada hiçbir itirazım yok.
Bravo.
Faiz artırımından çok daha ağır etki yapabilir Türkiye'de. 0,25 baz puan faiz arttırmış Amerika. Ne olur? 0,50 puana çıkar. Ama bu tedbir alan devletlere zarar vermez. Bizim gibi reel faizi eksi 30 puanlarda olan ülkeleri perişan eder.
Doğru söylüyorsun abi.
Bunu lütfen, perişan oluruz ya. Alenen perişan oluruz. İşte öyle bir dönemde hiçbir alacaklı firma Türkiye'nin moratorium talebini kabul etmez. Çünkü asıl borç özel sektör borcu. Acayip bir borç. Ne olur Selçuk biliyor musun? İsim vermeyelim, devasa bak. Devasa şirketler bugün hisse senetlerinin, yani borsa üzerinden bakarsan değeri 10 milyar dolar olan şirket birden 1929 krizinde olduğu gibi 1 milyar dolara bile düşebilir.
Şimdi sen bunları söylüyorsun diye suçlu oluyorsun abi. O kadar önemli uyarılar ki aslında. Yani bunları biz uyarı olsun diye söylüyoruz.
Elbette ya.
Bak senelerdir. <laughs> İşte dava açıyorlar bana. İşte dolar 12 dedin diye.
Bak.
Sana açıyorlar dolar 12 dedin diye.
Evet biliyorum. Bana da açıyorlar canım, biliyorsunuz.
Hayır, mahkemeye gidiyoruz abi, dolar 12 o gün. Tamam mı?
<laughs> Ne 12'si 18. <laughs>
Halbuki biz dolar 12 olacak hikayesinden çok o günlerde, yani videolarda var zaten, her şey açık. Türkiye ekonomisini anlatmışız ve demişiz ki bakın bunu, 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 bunu yaparsanız çok büyük risklerle karşı karşıya kalırsınız. Hem ekonomiyi çökertirsiniz hem dolar başını alır gider demişiz. Tamam mı? Adam sadece dolar 12 kısmını almış. Şimdi bunu vatandaşa...
Ama bak. Ama adam haklı. Neden? 18'e çıktı dolar Selçuk. Niye 12 dedin?
<laughs> Doğru. Ha, bu arada dolar düştü değil mi abi? Özür diliyorum.
Tabii. Bizde düşüş yukarı doğru oluyor.
Dolar düştü. Bizde düşüş yukarı doğru oluyor.
Yukarı doğru düşüyor.
Dolar düştüydü. Ondan dolayı da olabilir. Doğru söylüyorsun.
Canım hani o 7 15 neydi? 15 Ağustos değil mi? Dolar 7.25'e mi 7.28'e mi çıktı?
Heh, aynen.
Ben o zaman Nasrettin Hoca fıkrası anlatmışım videolarımdan birinde. Henüz daha abone olanlar, takip edenlerin sayısı 5-6 bin falan yani, öyle şimdiki gibi değil.
He.
O gün anlattıklarım için benimle kafa bulan AKP trolleri acaba şimdi ne düşünüyorlar? <laughs> Ya elektrik fiyatlarında da aynı, vergide de aynı, devalüasyondur bu, onda da aynı. Her şeyde bunlar önce garibanın eşeğini çalıyorlar, sonra garibanla beraber eşeği aramaya çıkıyorlar. Eşeği ormanda bulamıyorlar, geri döndüklerinde bir bakıyorlar eşek garibanın kapısının önünde ama muhtarın elinde. Muhtar bulmuş eşeği. Ya yalan eşeği çaldılar ya. Çaldılar, muhtarın ahırında sakladılar. Sonra zavallıya getirip dediler ki bak muhtar eşeğini buldu. Ondan sonra da zavallı sonuna kadar muhtara medyun oluyor. Ama diyor ki bir ara, muhtar emmi tamam da benim eşek çalındığında diyor yuları yoktu. Bunun yuları var diyor. Kardeşim de yuları ben taktım. Bundan sonra diyor her...
Tabii sana.
<laughs>
<laughs> Ya bir de kıyak yaptım sana diyor.
Ha kıyak yaptım sana diyor.
Tabii bir de güzellik yaptım.
<laughs>
Adamın eşeği almış, kullanmış, önemli değil. Bir de kıyak yaptım diye üste çıkıyor. Bir de parasını da ister onun.
Şimdi elektrik fiyatlarını düşürecek. Elektrik fiyatlarını düşüreceklermiş. Ya işte ha eşeği çaldılar. Sonra eşeğin bir kısmını bunlar, tamamını değil. Eşeğin bir bacağını getirecekler.
Tabii.
Diyecekler ki sonra da üç bacağını vereceğiz. Daha sonra gövdeyi, sonra da artık başını veririz sana.
<laughs>
Eşeğin. Eşeğin. Evet yani. Böyle. <laughs>
Ya ben anladım zaten eşeğin başının dediğini.
Tabii.
Şimdi herkes anlamıştır.
Her an.
Onunla ilgili bir sıkıntı yok. <laughs> Abi seni çok seviyorum.
Canım ben ve
Müthiş bir program oldu. Ağzına, diline, aklına, bilgine, tecrübene sağlık. Arkadaşlar bir kez daha söylüyorum. Türkiye'nin Sokrates'i Memduh Bayraktaroğlu.
<laughs>
Türkiye'nin Sokrates'i Memduh Bayraktaroğlu.
Bana balgam içirsen, bana balgam içir. Şey neydi?
Bak ulan.
Baldıran, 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 baldırgan mıydı? Neydi o? Zehir içeceksin, içireceksin gene bana.
Abi ben sana bir şekilde kitleyeceğim o baldıranı da onun altyapısı.
<laughs> Çok güzel ya. Sayende Perşembe günleri ne güzel gülüyoruz. Sağ ol. Bazen tabii çok galiba biraz heyecanım doruk yapıyor. Affetsinler beni.
Yok, gayet güzel abi.
Lütfen.
Ağzına sağlık. Memduh Bayraktaroğlu kanalını lütfen takip edin arkadaşlar.
Canım sağ ol.
Gerçekten çok değerli bilgiler paylaşıyor bizimle. Ben her gün izliyorum. Her gün yeni bir şey öğreniyorum. Bu benim için çok önemli. Size de tavsiye ediyorum. Bunu da tüm kalbimle söylüyorum. Türkiye'de bu dönemde, bu dünyada bir Sokrates yaşasaydı o Memduh Bayraktaroğlu olurdu bana göre. Kaderi benzemesi. <laughs>
<laughs> <laughs> Bir de sevgilim duymasın Selçuk, biliyorsun Sokrat ne demiş? Evlenin demiş.
Öyle mi?
Karınız iyiyse, tabii karınız iyiyse mutlu olursunuz, kötü ise filozof olursunuz demiş.
<laughs> Eyvah eyvah. Eyvah.
<laughs> Ama ben çok mutluyum. Onun için filozof değilim. <laughs>
Bilmiyorum abi. Vallahi bir şey diyemem bu saatten sonra. <laughs> Abi çok sevgiler.
Hepinizi çok seviyorum hadi. Herkese selam. Hoşça kal canım.
Hoşçakalın arkadaşlar.